Dik koordinat düzleminde bir D doğrusunun A noktasından geçtiği ve doğrusuna dik olduğu biliniyor. D doğrusunun x ekseni kesim nokta A 0 ve y ekseni kesim nokta 0'a B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şöyle görecek olursak arkadaşlar x'in eksi 1, y'nin 1 olduğu noktadan geçecekmiş A noktamızdan. Burada buna dik olduğuna göre şöyle y'yi yalnız bırakalım. X'in katsayısı 2 olduğu için eğimimiz 2'ymiş. O zaman bizim doğrumuzun da eğimi eksi 1 bölü 2 olacak. Dik kesişen iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi 1'di. Buradan geliyor arkadaşlar. O zaman yazalım, y eşittir eksi x bölü 2 olacak. Eksi 4 verince 1'den geçeceğine göre eksi 4 verirsek eksi 4 bölü 2'den eksi eksi artı olur. 2 olur. O zaman demek ki buraya eksi 1 gelecek. Şimdi eksenleri kes nokta A'ya 0 ve 0'a B olduğuna göre x'e 0 verirsek burada y'miz eksi 1 oluyormuş. Y'yi 0 eşitlersek eksi x bölü 2 eşittir 1'den x eşittir eksi 2'ymiş. Şurası da eksi 2. Bizden A ile B'nin toplamlarını istiyor. Eksi 2 eksi 1'den eksi 3 oluyormuş.